Korka korka. Şimdi burada bir delik var. Ne deliği diye açacağım ama hakikaten korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok derin. Çok derin. Çok ileri. Çok ileri. Oo, devamı var. Ta gidiyor. Bak. Gel şu taraftan göster. Bak. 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 Hay Allah'ım. Yılan çıkarsa ya. Şahmeran çıkıyormuş burada. Kız bu nereye gidiyor? Hmm. Ay şu tarafta da. Oo, burada da var.
Korkutuyorsun beni ya.
Ben de korkuyorum vallahi.
Bırak bırak uğraşma.
Hazineye gidiyor galiba. <laughs> Bakayım daha gidiyor mu? Gidiyor. Oo, hem de nerelere kadar gidiyor mu? Acaba gerçekten yılan şeysi mi kürü? <laughs> Korktun mu? Kim? Evet, burada da var. Koca bir delik. Bu da bu tarafa gidiyor. Neyse, fazla merak iyi değil.